Ben size ne demiştim? Ben size ne demiştim? O kız hasta yalan söylüyor diye dedim ya size bak. Beni o şekilde başımı yaktı. Siz inanmadınız. Film senaryosu dediniz. Siz attınız, cürt dediniz. Kardeşim bak. <laughs> Gerizekalı bunlar ya. Lan ben niye öyle bir insan değilim ki ben, Allah'ım yarabbim ya. O kız beni orada attırdı. Ben bunu öğrendim bak şimdi. Hani tam net bilgi, kesin bilgi değil ama. Ya ben öyle bir şey yapmadım zaten de o öyle yalan söylemiş yani. Öyle yalan söylediğinin bilgisini aldım bir yerde. İddia öyle. Bence o kızı oradan atın. <laughs> Ben geri gelmeyeceğim. Ben hani özür dileseniz bile, bin defa özür dileseniz bile geri gelmeyeceğim ben. Zaten alacak olsanız bile ben gideceğim desem bile annem göndermeyecek artık. Ama o kızı oradan atın bence. <laughs> Başka yani ne bileyim tedavi edemiyorsanız atın. Başkalarını yak, yakacak bak. Beni yaktı. Ünvanınız da lekelenir. Başkalarını da atar, attırırsa yalandan kumpas kuruyor kız zaten. Sıradaki kurban kim bilir kim onun. <laughs> Sakın böyle bir şey izin vermeyin. Adınız çok lekeleniyor. Bakın hoşçakalın. Millet deliye hasret kalmış. Bizse akıllıya muhtaç kalmışız arkadaşlar. <laughs> Siz ne yapıyorsunuz ya? Ne ayaksınız oğlum siz? <laughs> Ya vallahi bir memura bile bunu diyeceğim aklıma gelmezdi ya. Kardeşim biraz memur gibi davran ya artık Aynur Hemşire, biraz memur gibi davran ya. <laughs> Face'ten takip isteği atıyoruz. Geri çevir, niye engelliyorsun? Takip, normal takip butonunu al. Bak Oktay Hemşire öyle yaptı. Ay ben bunları anlamıyorum ya. <laughs> Arkadaş ben sizin düşmanınız mıyım? Kardeşim ben kendi halimde bir insanım, ben normal vatandaşım ya. Hayret bir şeysiniz yani. Yani hani Aynur Hemşire ne oluyor ya? Ben anlamıyorum bunu ya. Kaç senedir iğnemi yapan, işte kolumdan iğnemi yapan insan yani. İlaç yazan, şey yapan yani öyle ilaç bana vuran iğne ilaç yapan insan. Benim ev, <clears throat> hoca hemşireler, doktorlar, profesörler, size ne oluyor kardeşim, size ne oluyor yani? Siz artık iyice kafayı mı sıyırdınız? Ne oldu? Doktorluktan artık yandı mı kafa beyinler, hücreler yandı mı? Yandı mı yani? Ha? Arkadaş yedi aydır yok sanki suçluyuz, bir şey yaptık Allah. Alt üstü şu kızla şeye gittik yani, sinemaya gittim. Sevgili olarak. Ne olacak bir aydır affedersin arkadaşım deyip duruyordu zaten. Ha sevgili olmuş, arkadaş olmuşsun zaten. Allah Allah ya Rabbim ya fesubhanallah ya. <laughs> Sonuçta görüşünce bu otomatik olarak yani sevgili bir arkadaş oluyor yani. Neyse işte cart curt da. Kalkıp da siz yani neyin kafasını yaşıyorsunuz ben size anlamadım yani. <laughs> Neden çekiniyorsunuz, korkuyorsunuz siz ya? Ben geri gelmeyeceğim zaten de hani. Normal dışarıda görüşecekseniz öyle işte ne bileyim sanal ortam sosyal medyada görüşecekseniz tamam ben kabul ederim. Geri gelmem zaten. Siz o kurum bir kere o kurum o hakkını kaybetti. <laughs> Ay, ama siz gerçekten çok terbiyesizlik yapıyorsunuz ya. Yani birazcık aklınız başınıza devşirin artık yani. Okumuş ehli insanlarım diyorsunuz. Gerçi Aynur Hemşire öyle diyor. Memurlar, personeller. O Bengü'yü hiç saymıyorum zaten. Bengü filan. Allah'ım yarabbim lanet girsin, lanet olsun ya, tövbe yarabbi ya. Böyle insanlar ol- olacağınızı hiç tahmin etmiyordum ben sizin ya. Yazıktır ya. Sene olmuş iki bin yirmi üç, iki bin yirmi ikiyi bitireceğiz. iki bin yirmi üçe gireceğiz. Halen daha affedersiniz de insan ilişkisi bilmeyen insanlar var. <laughs> Aklı fikri belden alta çalışan çok insan var hala. <laughs> Abicim, ee, şöyle söyleyeyim size. Dişi bir insan görürseniz bu sizin ona e, sarkacağınız anlamına gelmez. Siz sadece onunla sohbet edeceksiniz, muhabbet edeceksiniz, insan gibi konuşacaksınız. Yani erkekle konuştuğunuz gibi onunla da öyle sohbet muhabbet normal konuşacaksınız yani öyle. Fikriniz, şeyiniz öyle e, sapıklıkla olmasın sizin. O zaman abaza derler bak size, bak iyi bir şey değil. Siz bak gerizekalılık yapmayın. Bak kesinlikle bakın gerizekalılık yapmayın, sapıklık, abazalık yapmayın. Öyle bir şey. Zaten öyle insanlar değilsinizdir de ben de değilim. Ama içiniz öyleyse sizin belli ediyorsunuz zaten. Siz bana değil dersiniz Egemen sen senin içinde hiç mi böyle e, şey yok? Nasıl söyleyeyim işte böyle öyle ihtiyaçların gibi şeyler yok mu? Abicim ben nefsime hakim olabiliyorum. Siz olamıyorsunuz. Siz abazasınız. Siz sapıksınız. Biz sizinkinde sanki sıkıntı. Bizimkinde sıkıntı yok. Bizim hiç dünyamızda sıkıntı yok. Sanki. Ama biz insanız, adamız, vicdanlıyız. Onu bileceksiniz. Hoşçakalın. Millet deliye hasret kalmış, bizse akıllıya muhtaç kalmışız arkadaşlar. <laughs> Siz ne yapıyorsunuz ya? Ne ayaksınız oğlum siz? <laughs> Ya vallahi bir memura bile bunu diyeceğim aklıma gelmezdi ya. Kardeşim biraz memur gibi davran ya artık Aynur Hemşire biraz memur gibi davran ya. <laughs> Face'ten takip isteği atıyoruz. Geri çevir, niye engelliyorsun? Takip, normal takip butonunu al. Bak Oktay Hemşire öyle yaptı. Ay ben bunları anlamıyorum ya. <laughs> Arkadaş ben sizin düşmanınız mıyım? Kardeşim ben kendi halimde bir insanım da normal vatandaşım ya. Hayret bir şeysiniz yani. Yani, yani Aynur Hemşire ne oluyor ya? Ben anlamıyorum bunu ya. Kaç senedir iğnemi yapan, işte kolumdan iğnemi yapan insan yani. İlaç yazan, şey yapan yani öyle ilaç bana vuran iğne ilaç yapan insan. Benim ev, <clears throat> hoca hemşireler, doktorlar, profesörler size ne oluyor kardeşim, size ne oluyor yani? Siz artık iyice kafayı mı sıyırdınız? Ne oldu? Doktorlukta artık yandı mı kafa beyinler? Hücreler yandı mı? Yandı mı yani? Ha?
Arkadaş yedi aydır yok sanki suçluyuz, bir şey yaptık Allah. Alt üstü şu kızla şeye gittik yani, sinemaya gittim. Sevgili olarak. Ne olacak bir aydır affedersin arkadaşım deyip duruyordu zaten. Ha sevgili olmuş, arkadaş olmuşsun zaten. Allah Allah ya Rabbim ya fesubhanallah ya. <laughs> Sonuçta görüşünce bu otomatik olarak yani sevgili bir arkadaş oluyor yani. Neyse işte cart curt da. Kalkıp da siz yani neyin kafasını yaşıyorsunuz ben size anlamadım yani. <laughs> Neden çekiniyorsunuz, korkuyorsunuz siz ya? Ben geri gelmeyeceğim zaten de hani. Normal dışarıda görüşecekseniz öyle işte ne bileyim sanal ortam sosyal medyada görüşecekseniz tamam ben kabul ederim. Geri gelmem zaten. Siz o kurum bir kere o kurum o hakkını kaybetti. <laughs> Ay, ama siz gerçekten çok terbiyesizlik yapıyorsunuz ya. Yani birazcık aklınız başınıza devşirin artık yani. Okumuş ehli insanlarım diyorsunuz. Gerçi Aynur hemşire öyle diyor. Memurlar, personeller. O Bengü'yü hiç saymıyorum zaten. Bengü filan. Allah'ım yarabbim lanet girsin, lanet olsun ya tövbe yarabbi ya. Böyle insanlar ol- olacağınızı hiç tahmin etmiyordum ben sizin ya. Yazıktır ya. Sene olmuş iki bin yirmi üç, iki bin yirmi ikiyi bitireceğiz, iki bin yirmi üçe gireceğiz. Halen daha affedersiniz de insan ilişkisi bilmeyen insanlar var. <laughs> Aklı fikri belden alta çalışan çok insan var hala. <laughs> Abicim ee, şöyle söyleyeyim size. Dişi bir insan görürseniz bu sizin ona e, sarkacağınız anlamına gelmez. Siz sadece onunla sohbet edeceksiniz, muhabbet edeceksiniz, insan gibi konuşacaksınız. Yani erkekle konuştuğunuz gibi onunla da öyle sohbet muhabbet normal konuşacaksınız yani öyle. Fikriniz şeyiniz öyle e, sapıklıkla olmasın sizin. O zaman abaza derler bak size, bak iyi bir şey değil. Siz bak gerizekalılık yapmayın. Bak kesinlikle bakın gerizekalılık yapmayın, sapıklık, abazalık yapmayın. Öyle bir şey. Zaten öyle insanlar değilsinizdir de ben de değilim. Ama içiniz öyleyse sizin belli ediyorsunuz zaten. Siz bana değil dersiniz Egemen sen senin içinde hiç mi böyle e, şey yok? Nasıl söyleyeyim işte böyle öyle ihtiyaçların gibi şeyler yok mu? Abicim ben nefsime hakim olabiliyorum. Siz olamıyorsunuz. Siz abazasınız. Siz sapıksınız. Biz sizinkinde sanki sıkıntı. Bizimkinde sıkıntı yok. Bizim iç dünyamızda sıkıntı yok. Sanki. Ama biz insanız, adamız, vicdanlıyız. Onu bileceksiniz. Hoşçakalın.
Evet arkadaşlar, benim de bahsettiğim şey bu zaten. Nasıl diyeceksiniz? Söyleyeyim hemen. Yani geri kafalılık da üstünüze yok. Vallahi bile üstünüze yok. Yok yani. Yobaz banaz. Arkadaşlar siz böylesiniz. Hiç kusura bakmayın. Beni sevmeyen kesimin hepsi bu öyle. Yobaz banaz. Beni seven kesim zaten elit. Tamam mı? Yes, okey. Hadi hoşçakalın.
Alın kurslarınızı tam gıçınıza sokun he mi? Gerizekalılar. Alın bütün kurslarınızı gıçınıza sokun. Gerizekalılar.
Ben evde mutluyum. Geri zekalılar. Ben evde mutluyum. Siktirin gidin. Ben evde mutluyum. Tamam mı? Ben bundan önce ya valla ben bu kurs, bu kurstan önce de evde takılıyordum. Ta baştaki bu kursun adını söylemeyeceğim şimdi o pezeveklerin. Ya affedersin ben sizden önce çok mutluydum affedersin. Siz geldiniz hayatımın içine sıçtınız lan, biplediniz hayatımın içine, siktirin gidin ya. Valla çok sinirim bozuluyor size, biliyor musunuz mu ya? Gerizekalılar ya. Durduk yere attılar gerizekalı piçler. Bak bir şey söyleyeceğim bak. Benim canımı sıkmayın. Ben üniversite okuyacağım. Çamlık Meslek Okulu'na elektrik teknolojisine kaydoldum. Gerçi ondan önceki bölüm oydu. Siktirin gidin. Bir daha beni rahatsız etmeyin. O kursu biliyor kendini. Beni, ben şu anki durumumdan memnunum. Allah belanızı versin. Şimdi daha ağır küfür edeceğim. Olmayacak. Siktirin gidin hadi.
Evet arkadaşlar, benim de bahsettiğim şey bu zaten. Nasıl diyeceksiniz? Söyleyeyim hemen. Yani ilk kere kafalılık da üstünüze yok. Vallahi bile üstünüze yok. Yok yani. Yobaz banaz. Arkadaşlar siz böylesiniz. Hiç kusura bakmayın. Beni sevmeyen kesimin hepsi böyle. Yobaz banaz. Beni seven kesim zaten elit. Tamam mı? Yes, okey. Hadi hoşçakalın.
Alın kurslarınızı tam gıçınıza sokun he mi? Geri zekalılar. Alın bütün kurslarınızı gıçınıza sokun. Geri zekalılar. Ben evde mutluyum. Geri zekalılar. Ben evde mutluyum. Siktirin gidin. Ben evde mutluyum. Tamam mı? Ben bundan önce ya valla ben bu, kurs, bu kurstan önce de evde takılıyordum. Ta baştaki bu kursun adını söylemeyeceğim şimdi o pezeveklerin. Ya affedersin ben sizden önce çok mutluydum affedersin. Siz geldiniz hayatımın içine sıçtınız lan, biplediniz hayatımın içine, siktirin gidin ya. Valla çok sinirim bozuluyor size, biliyor musunuz mu ya? Gerizekalılar ya. Durduk yere attılar gerizekalı piçler. Bak bir şey söyleyeceğim bak. Benim canımı sıkmayın. Ben üniversite okuyacağım. Çamlık Meslek Okulu'na elektrik teknolojisine kaydoldum. Gerçi ondan önceki bölüm oydu. Siktirin gidin. Bir daha beni rahatsız etmeyin. O kursu biliyor kendini. Beni, ben şu anki durumumdan memnunum. Allah belanızı versin. Şimdi daha ağır küfür edeceğim. Olmayacak. Siktirin gidin hadi.
Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız hepsi helal. Hakkıdır, hakka tapan, milletimin istiklal. Amin.
Merhaba arkadaşlar. Selamun aleyküm. <laughs> Sinirimden gülüyorum ya, biliyor musunuz? Sinirimden gülüyorum.
Bak bana dokunmayan yılan bin yaşasın. Bin isterse yüz bin yıl yaşasın, tamam mı? İsterse ölümsüz olsun olabiliyorsa. Ama beni rahat bırakın. Tamam mı? Beni rahat bırakın. İllallah ettim artık arkadaşlar, video çekiyorum bakın şu an. Beni rahat bırakın. Beni kurslara kaydetmeyin. Bak bu paütrsm'in yaptığı gibi zorla başta kaydetmeyin. Ben sizin nasıl bir yobaz bağnaz olduğunuzu biliyorum. Siz <laughs> uygar insanlar değilsiniz çünkü siz. Siz insan ilişkilerinizde dostluk nedir bilmezsiniz. Hep belden altına çalışır kafanız. <laughs> Ondan dolayı beni hiçbir kursa kaydetmeyin. Ben sizin terbiyesizliğinizi çekemem. Ben elit bir insanım, tamam mı? Elit bir adamım ben. Benim geçmişimi bilen de öyle bilir. Siz <laughs> vallahi ben sizden tiksiniyorum. Ya. Midem bulanıyor. Sizin yüzünüze kusasım geliyor biliyor musunuz? Çok gerizekalı insanlarsınız. Hadi. Yani arkadaşlar biz aslında öyle hayatları çok seviyoruz ama işte The Last of Us'taki gibi bir hayat, ne bileyim işte Uncharted'daki gibi bir hayatı. Yani <laughs> oyunlardan gördüğümüz esinlendi filmlerden böyle zombili mombili The Walking Dead'deki gibi bir hayat çok seviyoruz ama istiyoruz olmasını kendimizde filan. Hani bir olsa da ne bir atraksiyon yaşasam hayatıma renk gelse filan. Ama böyle bir hayatın size sunacağı bir zorluk olacak. Ölüm riski var. Üç buçuk atarsınız. Sakın öyle bir şeyi düşünmeyin. Ancak filmlerde, dizilerde, üç boyutlu grafiklerde kalsın bu hayat size. İllüzyon, illüzyon diye bir şey var yani, neydi o? Ee, <clears throat> var ya. Oh, illüzyon yapıyorlar ya şeyde, illüzyon dediğim. Ee, hologram, hologram yoluyla artık filmler çıkacak mesela, odalarda görülecek. Tam bir içinde yaşamış gibi olacaksınız artık. Yani zaten üç boyutlu, sekiz, yedi boyutlu mu, sekiz boyutlu mu? Gerçek yedi sekiz boyutlu, belki on iki on üç boyuta kadar çıkar. Bilmiyorum artık boyutları ama üç boyutlu geçecek. Odanın hepsini çıkardığında bir her yönüyle göreceksin yani. Tam boyutlu göreceksin. <laughs> Öyle bir güzel yanı olacak. O yüzden sakın şey yapmayın. E, macera aramayın fazla. Onları izleyin geçin hadi. Arkadaşlar selamun aleyküm ve aleyküm selam ya. <laughs> Şimdi bir şey diyeceğim ben. Biz aslında bir şey söyleyeyim. <laughs> E, oyun tasarım falan yapıyorlar ya benim böyle bu, bu Rockstar Games falan. Peki Rockstar Games beş nedir ya bu Allah için? Yazmışlar oraya Rockstar Games beş G T A altı fragmanı. Çok da gerçekçi bir fragman. Aynı gösterilenler anlatılanlarla uyuyor filan. Ama Rockstar Games bu haberlere karşı hiç dava filan açmıyor. Bir yan haberler filan bilmiştir. Dünya kadar yalan haber çıkarıyorlar. Belki bu doğru doğru diye bakıyoruz biz. Bu Rockstar Games film isminde başka bir şey yazılmaması lazım yani. Bunun yasak olması lazım yani YouTube'da. Böyle bir şey olmaması lazım yani. İşte Rockstar Games beş yazıyor. Adam Rockstar Games film yazıyor. Rockstar Games Game Pot, Plot bir şeyler yazıyor yani. Hani GameSpot yazıyor. J yazıyor, Jurt yazıyor. Yani onun isminde bir şey kullanmayın kardeşim. Adını kullanıyor adam, yanına bir, bir iki sayı ekliyor. Ondan sonra Rockstar Games olarak anlaşılıyor. O kadar sadece yazıyor ki böyle nick buluyor ki öyle Rockstar Games'i başta kullanıyor. Biz nereden anlayacağız? on altı iki varsa. E, tam olur, o da herkes onu bilmiyor ama işte. Onu, o da var. Herkes onu bilmiyor.
Adam cahildir öğrensin diye. Tamam öğrensin ama adam onu yan kolu yan firması zannediyor biliyor musunuz o zaman? O şey, o orada yerde çalışan adamlardan biri zannediyor. O Rockstar Games çalışanları kanallarından biri zannediyor onu. Bunları açıklayın. Hoşçakalın. Merhaba arkadaşlar. Selamun aleyküm ve aleyküm selam ya. Bugün <laughs> e, ülke gezmek mi daha iyi yoksa ülke araştırmak mı daha iyi internetten filan? Bence hani farklı farklı kültürleri tanımak her zaman iyidir. Bunda bir yanlışlık yok. Farklı kültürleri tanımak her zaman güzeldir. Ülke gezmek de şehir gezmek de güzeldir. Hani mesela o çalışıp da gezebilirsin. E, emek olup da gezebilirsin ama yani mesela farklı farklı ülkelerde çalışabilirsin şeyde. Yani çok güzel. Hani mesela yapmaya şey günümüzde yapılıyor zaten. Değil mi anne?
Evet.
Zaten günümüzde yapılıyor ama biz yap biz öyle yaşıyoruz mu? Hani niye öyle yaşamıyoruz?
Biz ölüyüz.
Ha işte bunlarla yaşarsak arkadaşlar böyle olur işte. Hoşçakalın.